Değerli basın emekçileri, sendikamızın BES-AR Araştırma Merkezi tarafından hesaplanan iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı enflasyon verilerini bilgilerinize sunuyoruz. Sendikamızın kamu emekçileri enflasyon sepeti araştırması sonuçlarına göre TÜFE bir önceki aya göre yüzde üç nokta kırk, bir önceki yılın aynı ayına göre yıllık yüzde kırk altı nokta seksen yedi olarak gerçekleşmiştir. Sendikamızın hesaplamalarına göre iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayındaki birikimli enflasyon yüzde yirmi beş nokta altmış altıya ulaşmıştır. Diğer bir ifadeyle kamu emekçileri ve emeklileri iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayında ücretlerinde yüzde on yedi nokta sıfır birlik kayıp yaşamıştır. Değerli basın emekçileri, iktidarın enflasyonu düşüreceğiz baskısı altında enflasyon verileri oluşturan TÜİK, başta biz kamu emekçileri ve kamu emeklileri olmak üzere toplumun dar ve sabit gelirlerini ağır bir ekonomik bedel ödemeye zorlamaktadır. Biz kamu emekçileri ve kamu emeklileri bizlere dayatılan bu yoksulluk dayatmasını kabul etmiyoruz ve bütün mağdur kesimleri birleşik bir mücadele etrafında birleşmeye çağırıyoruz.